Canlıların sınıflandırılması. Canlıların sınıflandırılmasıyla uğraşan bilim dalına taksonomi ya da sistematik adı verilir. Canlıların sınıflandırılmasının nedeni nedir? Canlıların benzer özellikleri gösterenleri gruplamak, elde edilen bilgiyi o grubun tamamı için geçerli saymak ve böylece zaman kaybını en aza indirmek. Sınıflandırma yöntemiyle türlere verilen Latince adlar tüm dünyada ortak olacağından bilim adamları arasında iletişim birliği sağlamaktadır. Bir canlı çeşidi üzerinde araştırma ve buluşlar diğer bilim adamları tarafından öğrenilerek aynı konuda tekrar çalışılmasına gerek kalmamaktadır. Evet, peki canlıların sınıflandırılmasını kaça ayıracağız? İki kısma ayıracağız. Bunlardan bir tanesi ampirik sınıflandırma, bir diğeri ise doğal sınıflandırma. Önce ampirik sınıflandırmadan başlayalım. Ampirik sınıflandırmanın temelini Aristo atmıştır. Milattan önce 356 yıllarında. Aristo canlıları iki gruba ayırdı. Bitkiler ve hayvanlar olmak üzere. Bitkileri uzun boylu olanlarına ağaç, orta boylu olanlarına çalı, kısa boylu olanlarına ot demiş. Hayvanları ise havada, karada ve suda yaşayanlar şeklinde 3 gruba ayırmış. Bizim için burada önemli olan nokta ampirik sınıflandırmanın canlıları sınıflandırırken neleri dikkate aldığıdır. Şimdi bitkilere baktığımız zaman uzun boylu olanlara ağaç demiş, orta boylu olanlara çalı demiş, kısa boylu olanlara ise ot demiş. O zaman canlıların fiziksel özelliklerini dikkate almış. Ya da bir başka deyişle morfolojik özelliklerini dikkate almış. Hayvanlara baktığımız zaman havada, karada ve suda yaşayanlar, dikkat edin. O zaman neyi dikkate almış? Canlıların yaşadığı ortamı dikkate almış. Canlıların dış görünüşüne göre, gerçi fiziksel özellikleri, dış görünüşü, morfolojisi bunlar aynı kapıya çıkıyor. Canlıların dış görünüşüne göre bir sınıflandırma yapmış ama günümüzde geçerli olan bir sınıflandırma değil. Canlıların organsal olarak analog organlarını incelemiş. Şimdi bakın burada canlıların boylarına, yani fiziksel özelliklerine, yani morfolojilerine veya dış görünüşlerine bakmış. Ama hayvanları ise havada, karada, suda yaşayan, yani yaşadığı ortamı dikkate almış. Organsal olarak da analog organları dikkate alan bir sınıflandırma. Peki canlı türleriyle ilgili bir adlandırma yapmış mı? Hayır, yapılmamış. Ortak bir dil, evrensel bir dil kullanıldı mı? Kullanılmadı.
Zaten milattan önceki yıllardan bahsediyoruz. Ampirik sınıflandırma bilimsel olarak değeri yoktur. Yani günümüzde geçerli olan bir sınıflandırma değil. Peki doğal sınıflandırma günümüzde kullanılan sınıflandırmadır. Burada neye dikkat alacağız? Burada filogenetik kelimesi var. Filo, filojeniden geliyor. Filojeni ise evrim. Yani evrimi dikkate alıyor. Bir de genetiği dikkate almış. Şimdi bu bilgilerden yola çıkarak neleri inceliyor ona bakalım. Şimdi tabii bizim burada dikkat alacağımız nokta genetik. Anatomik özellikler genetik midir? Yani anatomik özellikleri genler mi belirler? Evet, o canlıda hangi organların olduğunu, hangi organların hangi yapıda olduğu genetik olarak ortaya çıkar. Dolayısıyla anatomik özellikleri inceler. Fizyolojik özellikleri, yani organların işleyiş mekanizması, bir böbreğin nasıl çalışacağı, bir akciğerin nasıl çalışacağı veya herhangi bir organın nasıl çalışacağı yine genetiktir. Zaten genleri incelediği için fizyolojik özellikleri de dikkat alacak. Embriyolojik benzerlik arkadaşlar, bir canlının zigottan dünyaya gelinceye kadar geçirdiği evreler yine dikkate alınacak. Canlıların genetik benzerliklerinde, ki zaten genetiği inceliyor, genetik benzerliği inceleyecek. DNA'larındaki nükleotit dizilimi, işte bu dizilim genleri veriyor. Genleri de incelediği için bunu da dikkate alacak. Protein benzerlikleri, proteinlerin yapımından genler sorumludur. Eğer proteinler benziyor ise bu proteinlerin sentezinden sorumlu genler de benziyordur. Genetiği incelediği için bunu da dikkate alacak. Zaten amaç akrabalığı incelemek. Organların köken benzerliği, o organların hangi kökenden geldiği yine genetiktir. Onu da dikkate alacak. Biyokimyasal benzerlik, bir canlının biyokimyasında hangi maddeler olacak? Onları yine genetiktir ve inceleyecek. Kromozom sayısı, bunu dikkate almayacak arkadaşlar. Çünkü çok farklı canlıların kromozom sayıları aynı olabilir. Kromozom sayılarının aynı olması onların akraba olduğunu göstermez. Ama kromozom yapısı denilince aklımıza gen geliyor. Çünkü kromozomun yapısında genler ve nükleotitler ve onların dizilimleri var. DNA ağırlığı, bunu dikkate almayacak. Çünkü aynı DNA ağırlığına sahip farklı canlılar olabiliyor. Dolayısıyla da DNA ağırlığından dolayı onları akraba yapamayız. Bunu dikkate almayacak. Ama DNA yapısı dediğimiz zaman DNA'nın yapısında ne var? Genler var. Bunu dikkate alacak. Hücre yapısı. Arkadaşlar bir hücrenin yapısının nasıl olacağını yine genler belirler. Bunu da dikkate alacak. Sahip olduğu toplam hücre sayısı. Yani bir canlıda toplam ne kadar hücre var bunu inceleyecek mi? Zaten insanları düşündüğümüz zaman insanların bir hücre sayısı kendi aralarında farklılık gösteriyor. Dolayısıyla bunu dikkate almayacak. Homolog organ benzerliğini dikkate alır. Çünkü ampirik sınıflandırma analog organları inceliyordu. Doğal sınıflandırma ise homolog organları inceleyecek. Yani buradaki özelliklerde arkadaşlar özellikle biz genetiğe bakacağız. Yani genetikle ortaya çıkan özellikleri dikkate alacaktır.
Doğal sınıflandırma evrimsel benzerlikleri inceler. Zaten filojeni demiştik. Vücut büyüklüğü, arkadaşlar vücut büyüklüğü genetik değildir. Yani insanların bile vücut büyüklükleri birbirinden farklı. Dolayısıyla farklı diye bu farklı vücut büyüklüğüne sahip insanları farklı gruplara koyamazsınız. Dolayısıyla bunu incelemez. Binomiyel adlandırma yapılmıştır doğal sınıflandırmada. Yani ikili adlandırma yapılmıştır. Ortak dil var ve bu ortak dil Latincedir. Tüm dünya bunu ortak olarak kullanmakta. En küçük temel birimi de var. En küçük temel birimi ise türdür. Şimdi bunu bir örnekle göstermeye çalışalım. Aşağıdakilerden hangisi doğal sınıflandırmanın inceleme alanına girmez? Ortak gen sayısı. Ortak gen ne demek arkadaşlar? Gen benzerliği demek. Ortak genler yani benzer genler ne kadar fazlaysa o zaman bunlar akrabadır denilebilir. Ortak protein sayısı. Zaten proteinlerin sentezinden kim sorumlu? Genler. Ortak protein ne demek? Ortak gen demek. Dolayısıyla bunu da dikkate alır. Üreme davranışları genetik midir? Evet, o genlerin etkisiyle ortaya çıkar üreme davranışları, bunu da inceler. Protein yapısını oluşturan amino asitlerin dizilim sırası. Peki bu dizilimi kim belirliyor? Tabii ki genler belirliyor. Bunu da inceler. Enzim kullanımı. İyi de tüm canlılar enzim kullanır. Yani bu bir farklılık oluşturmaz ki. Tüm canlıların yaptığı bir olay. Dolayısıyla doğal sınıflandırma bunu incelemeyecektir. Homolog organ ve analog organ tanımına bakalım. Kökenleri aynı, görevleri aynı ya da farklı olan organlara homolog organ diyoruz. Demek ki homolog organda biz kökenlerine bakacağız. Kökenleri aynı. Zaten homo kelimesi aynı anlamına gelir. Buradaki homo kelimesinin karşılığı köken. Analog organları ise görevleri aynı, kökenleri farklı olan organlara analog organ adı verilir. Şimdi bunu örnekle göstermeye çalışalım. Yukarıda verilen canlılara ait organlardan hangileri homolog organlara örnektir? Şimdi insanın ve balinanın yüzgeci. İnsan nasıl bir canlı arkadaşlar? Omurgalı bir canlı. Balina nasıl bir canlı? Omurgalı bir canlı. Günümüz sınıflandırması bunları aynı kategoriye koyduğuna göre demek ki kökenleri aynı ve homolog organ diyeceğiz. Kedi nasıl bir canlı? Omurgalı. Salyangoz nasıl bir canlı? Omurgasız. Dolayısıyla kedinin gözü salyangozun gözü. Günümüz sınıflandırması bu iki canlıyı farklı şubelere koymuş. Demek ki akrabalığı yok. O zaman ne diyeceğiz? Analog organ diyeceğiz. Fil omurgalı bir canlı. İnsan omurgalı bir canlı. Filin ön bacağı, insanın kolu. Her ikisi de aynı şubede. Demek ki kökenleri aynı. Dolayısıyla bunlar homolog organ. Dolayısıyla cevabımız 1 ve 3 olacak.
Günümüz sınıflandırmasının incelediği, yani filogenetik sınıflandırmanın incelediği bir başka olay protein benzerliği. Zaten proteinleri yaptıran gen olduğu için aynı zamanda bu bir gen benzerliği olarak da adlandırabiliriz. Şimdi burada iki tane tanımımız var. Bunlardan bir tanesi antijen, bir diğeri ise antikor. Antijen hücreye kimlik veren proteinlerdir. Antikor ise yabancı antijeni çökelten proteinlerdir. Yani vücudun bir savunma sistemi var. Bu savunma sisteminde antikorlar var. Tanımadığı, yani yabancı gördüğü kimliği ortadan kaldırmaya yönelik olarak antikorlar görev alıyor. Antijen bir kimliktir. Eğer bu kimliği vücut yabancı görüyor ise antikorlar da bu yabancı kimliğe, yani antijene karşı saldırıyor. Şimdi bazı örnekler verelim. Mesela A canlısının kanını arkadaşlar alıyoruz. Bu kanı B'ye, C'ye ve D'ye veriyoruz. Ve bu canlıların B, C, D canlılarının kanlarında çökelme oranlarına bakıyoruz. B'de %2, C'de %1, D'de %3. O zaman buna göre A'ya en yakın akraba kimdir? Arkadaşlar çökelme oranı en az kimde? C'de. Demek ki C canlısında az çökelme olmuş. Bu da bize şunu gösteriyor. Az antikor antijenle birleşmiş ve onu çökeltmiş. Niye az antikor antijenle birleşiyor? Demek ki tanıyorlar birbirlerini. Bu yüzden de A canlısına en yakın akraba C canlısı olmuş oluyor. D'ye baktığımız zaman %3'lük bir çökelme var. Yani %3 kadar antikor antijeni çökeltmiş. Bu yüzden de daha az birbirlerine benzer. Şimdi bir başka örneğe geçeceğiz. B canlısının kanını K canlısına verdik ve K canlısında L canlısına kanına karşı antikor oluştu. Ve biz bu antikorları içeren serumu B, C ve D'ye verdik ve çökelme oranlarını bu şekilde göstermiş. Ve soru bana L'ye en yakın akrabayı soruyor. Şimdi buradaki mantık şu arkadaşlar. Bu antikorlar kime karşı gönderildi? L canlısına karşı. Yani bu antikorlar L'yi tanımayan antikorlar. Aynı antikorlar kime daha çok saldırı yapmış, kimi daha çok tanımamış? D'yi tanımamış. Neden D'yi tanımamış? Acaba D ile L birbirine mi benziyor? Çünkü bu antikorlar L'yi tanımadığı için gönderilmişti. Aynı antikorlar D'de de çok çökeltme yapmış. Bu da L ve D canlılarının birbirine benzediğini gösteriyor. O zaman L'ye en yakın akraba D, K canlısına en yakın akraba O zaman kim olur? K canlısı en çok kimi, pardon en az kimi çökeltmiş? C'yi. Demek ki K canlısı C'yi tanıyor demektir. Şimdi türün tanımına gelelim. Ortak bir atadan gelen benzer özelliklere sahip olan çiftleştirildiklerinde verimli döller verebilen bireylerdir. O zaman tür olma şartlarından en önemlisi doğacak olan çocuğun kısır olmamasıdır. Yani verimli bir birey olmasıdır. Şimdi burada arkadaşlar mesela at ve eşek çiftleştiği zaman katır meydana gelir. Ancak katır kısır bir canlıdır. Katır kısır olduğu için bunun anne babası olan at ve eşek aynı tür canlı olmayacaktır. Çünkü aynı tür olma şartları neydi? Çiftleştirildiklerinde verimli bir birey vereceklerdi. Ama katır kısır bir bireydir. At ve eşek kısır bir birey verdiği için aynı tür canlı değildir. Şimdi X ve Y, Z, T ve K'nın oluşturduğu aileye bakalım. Arkadaşlar burada X ve Y aynı tür müdür yoksa değil midir ona bakalım. X ve Y'nin aynı tür olup olmadığını anlamak için X ve Y'nin yavrusu olan Z'nin kısır olup olmadığına bakacağız. Z'nin kısır olmadığı görülüyor. Çünkü Z'nin bir çocuğu var K. Demek ki Z kısır değil. O zaman Z'nin anne babası olan X ve Y aynı tür. Şimdi Z ve T, bir de onlara bakalım. Z, T aynı tür mü? Z ve T'nin aynı tür olup olmadığını anlamak için K'nın kısır olup olmadığını bilmemiz gerekiyor. Ancak K henüz çiftleşmediği için yavrusunun olup olmadığını da bilmediğimizden dolayı sadece bir ihtimal çıkıyor karşımıza. Yani K kısır da olabilir, olmayabilir de. Buna göre Z ve T aynı tür olabilir ya da olmayabilir. Kesinlik yok. Mesela şöyle bir aileye bakalım. A canlısı, B canlısı. A ve B canlısı aynı tür mü arkadaşlar? Onu bulabiliyor muyuz? Hayır. Çünkü A ve B'nin çocuğunun kısır olup olmadığını bilmediğimiz için A ve B aynı tür olabilir diyoruz. Yani ihtimal bırakıyoruz. Oysa şu bireye baktığımız zaman, C ve D bireylerine baktığımız zaman bakın bunların yavrusu olmuş şurası. Şurada verdiğimiz örnekte olduğu gibi o zaman bu yavru kısır değil, yani sağlam. Kısır olmadığına göre C ve D aynı tür canlı. Şimdi şu canlıları çiftleştirdiğimiz zaman yavru bile meydana gelmemiş. E ve F canlıları. Yavru bile meydana gelmediğine göre o zaman E ve F demek ki farklı tür canlılardır. Demek ki neye bakıyoruz biz? Yavruya. Yavrunun doğurgan olup olmadığını anlamaya çalışıyoruz. Şimdi değerli arkadaşlar, iki canlının çiftleşebilmesi onların aynı tür olduğunu gösterir mi? At ve eşek de çiftleşiyor.
Ama at ve eşek kısır bir yavru olan katırı meydana getiriyor. Dolayısıyla at ve eşek aynı tür değil. Demek ki iki canlının çiftleşebilmesi onların aynı tür olduğunu göstermiyor. İki canlının çiftleşip çocuklarının olması. At ve eşek çiftleşiyor ve çocukları oluyor arkadaşlar. Demek ki farklı iki tür de çocukları olabiliyor. Dolayısıyla iki canlının çiftleşip yavrularının olması onların aynı tür olduğunu göstermez. İki canlının gen alışverişi yapması. At, eşek ve katır örneğinde olduğu gibi katır dünyaya geldiğine göre at ve eşek arasında gen alışverişi olmuş. Ancak katır kısır, at ve eşek aynı tür canlı değil. Bu yüzden de iki canlının gen alışverişi yapması onların aynı tür olduğunu göstermez. İki canlının birinci nesil bireyler oluşturması. Şimdi at ve eşek katır örneğinde katır, at ve eşek için birinci nesildir. Yani çocuklar birinci nesildir. Farklı türler de çiftleştiğinde birinci nesil bireyleri çocukları meydana getirebiliyor. Dolayısıyla iki canlının çocuklarının olması, yani birinci nesil bireyleri oluşturması onların aynı tür olduğunu bize göstermez. Ancak iki canlının verimli gen alışverişi yapması. Mesela X, Y, Z örneğinde olduğu gibi Z verimli bir bireydi, yani kısır değildi. Dolayısıyla iki canlının verimli bir gen alışverişi yapması onların aynı tür olduğunu gösterir. İki canlının ikinci, üçüncü ve benzeri nesil bireyler oluşturması diyor. Şimdi X ve Y'ye tekrar geri döndüğümüz zaman Z birinci nesil bireyidir. K ise ikinci nesil bireyidir. Yani bir nevi torun gibi. Şimdi eğer ikinci nesil birey meydana geliyor ise birinci nesil olan çocuk kısır değil, verimlidir. Dolayısıyla birinci neslin ebeveynleri X ve Y aynı tür canlıdır. İki canlı eğer ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci ve benzeri gibi nesil bireyler oluşturuyorsa o onların aynı tür olduğunu bize gösterir. Aşağıdakilerden hangisi sağlıklı iki bireyin aynı tür olduğunu gösterir? Yavruları farklı kuyruk uzunluğuna sahiptir. Biz ne arıyorduk? Yavru kısır mı değil mi? Şimdi bu cümleden yavrunun kısır olup olmadığını anlayabiliyor muyuz? Hayır. Dolayısıyla bu iki canlının aynı tür canlı olduğunu göstermez. Yavruları farklı tüy rengine sahiptir. Biz ne arıyorduk? Yavru kısır mı değil mi? Onu arıyorduk. Peki buradan yavrunun kısır mı değil mi olduğunu anlayabiliyor muyuz? Hayır. O zaman B de olmaz. Yavruları kısırdır. Yavruları kısırsa iki canlının aynı tür olduğunu değil, farklı tür olduğunu anlayabiliriz. Oysa soru bize aynı tür olduğunu gösterir diyor. C de yanlış. Gen alışverişi yaparak birinci nesil bireyler verebilmektedir. Birinci nesil bireyler neydi arkadaşlar? Çocuktu. Biz çocuğun neyini, Araştıracaktık. Kısır mı değil mi onu araştıracaktık. Peki biz D şıkkından çocuğun kısır olup olmadığını anlayabiliyor muyuz? Hayır. O zaman D de olmaz. Torunlarında diyor. Şimdi torun kelimesini görüp bakalım arkadaşlar. Evet, şu torun. Demek ki şu iki bireyin torunu olduğuna göre bu iki bireyin çocuğu kısır değil, verimli. Burada çocuklarının kısır olmadığını anladık. Dolayısıyla bu iki canlının bize aynı tür olduğunu gösterir. Aynı tür canlıların bir beslenme şekilleri, sonurum şekilleri, boşaltım organları, azotlu boşaltım atıkları, üreme şekilleri, kromozom sayıları ve benzeri gibi özellikleri aynıdır. Ancak protein çeşitleri ve nükleotit dizilimleri farklıdır. Tabii ki tek yumurta ikizleri, eşeysiz yolla oluşanlar hariç. Evet, tek yumurta ikizleri ve eşeysiz yolla oluşanlar aynı genetik yapıya sahiptir. Dolayısıyla protein yapıları aynı olacaktır. Şimdi değerli arkadaşlar, Ali, Veli, Moli ve kurtbağrı bitkisini ele alalım. Ali ile Veli aynı tür iki canlı. Veli, Moli ve kurtbağrı bitkisi bunlar farklı türler. Ali'nin kromozom sayısı 46, Veli'nin kromozom sayısı 46. Aynı tür iki canlının kromozom sayısı aynıdır. Ancak Moli'nin de kromozom sayısı 46, kurtbağrı bitkisinin de kromozom sayısı 46. Demek ki iki canlının kromozom sayısının aynı olması onların aynı tür olduğunu göstermez. Ancak aynı tür iki canlıda kromozom sayısı aynıdır. Ama iki canlının kromozom sayısının aynı olması onların aynı tür olduğunu bize göstermiyor. Yani burada sonurum şeklinin aynı olması, boşaltım şekillerinin aynı olması, azotlu boşaltım atıklarının aynı olması, üreme şekillerinin aynı olması bu canlıların bize aynı tür olduğunu göstermiyor. Ancak bu özellikler aynı türlerde aynıdır. Ama farklı iki canlıda da, farklı iki tür canlıda da aynı olabilir. Kromozom sayısı canlının gelişmişliği hakkında bilgi vermez. Özellikle arılar ve çekirgelere dikkat edeceğiz. Hani biz aynı tür canlıların kromozom sayısı aynıdır dedik. Ancak erkek arıların haploid, dişi arıların diploid olduğunu düşündüğümüz zaman aynı tür olmalarına rağmen farklı kromozom sayısına sahip canlıların olduğuna da dikkat edeceğiz. Tekrar söylüyorum. Haploid kromozomlu erkek arılar, diploid kromozomlu dişi arılar aynı tür canlı ama kromozom sayıları farklı. Çekirgelerin dişileri 2N, erkekleri ise 2N-1. Aynı tür olmalarına rağmen kromozom sayılarında farklılık görülebiliyor. Dolayısıyla soru çözerken bunu da dikkate almanızda fayda var. DNA miktarı aynı türde aynı olmayabilir. Mesela insana örnek verirsek XX kromozomu dişilerde, XY kromozomları erkeklerde var. Biz ne biliyoruz? Y kromozomunun küçük bir kromozom olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla erkeklerdeki DNA miktarı dişilerdeki DNA miktarından daha azdır. Demek ki DNA miktarı aynı türlerde de farklılık gösterebiliyor. Yukarıda verilen özelliklerden hangisi iki canlının aynı tür olduğunu gösterir? Beslenme şekilleri aynıdır. Arkadaşlar aynı tür canlıların beslenme şekli aynıdır. Tamam, burada problem yok. Ama aynı beslenme şekline sahip farklı türler de var. Mesela insan omnivor, ayı omnivor. Şimdi bunlar aynı tür mü? Hayır. O zaman bir numara doğru değil. Gen alışverişi yapabilmektedirler. At ve eşek de gen alışverişi yapıyor ama aynı tür canlı değil. Dolayısıyla 2 numara iki canlının aynı tür olduğunu göstermez. Verimli bireyler verebiliyorlarsa o zaman bunlar aynı tür canlıdır. O zaman cevabımız yalnız 3. Evet, türün isimlendirilmesine gelelim arkadaşlar. Tür iki isimle isimlendirilir. Buna binomial adlandırma adını veriyoruz. İlk isim cins adı, ikinci isim tanımlayıcı adıdır. Arkadaşlar mesela şöyle bir örnek verelim. Populus nigra. Birinci isim ne dedik? Cins adı. İkinci isim tür adı değil. Buna dikkat edin. Bazen buna yanlışlıkla tür adı diyorsunuz soru çözerken. Bu tanımlayıcı adıdır. İkisi birlikte tür adıdır. Çünkü tür iki isimden oluşur dedik. Dikkat edin, cins adının baş harfi büyük yazılmış. Bu bir kural. Tanımlayıcı ismin baş harfi küçük harfle yazılır. Şimdi bu bilgiler ışığında arkadaşlar şuradan bir soru bakalım. Yukarıdaki canlılardan hangisi birbirine daha yakın akrabadır? Pise excelsa, Pise orientalis, Fagus orientalis, Pinus pine. Şimdi bakın burada Pise, Pise benzerliği var. Bir de <clears throat> Orientalis, Orientalis benzerliği var. Peki biz akrabalığı belirlemede cins ismine mi bakacağız yoksa tanımlayıcı isme mi bakacağız? Arkadaşlar akrabalığı belirlemede cins adına bakacağız. Dolayısıyla Pise Pise yani Pise excelsa, Pise orientalis birbirine daha yakın akrabadır. Cevabımız 1 ve 2 olacak. Tanımlayıcı isimler akrabalığı göstermez. Tabi burada Pise excelsa Batı Ladini, Pise orientalis Doğu Ladini, Fagus orientalis Doğu kayını. Şimdi Türkçelerini yazdığımız zaman Batı Ladini ile Doğu Ladini mi daha yakın akraba olur? Yoksa Doğu Ladini ile Doğu kayını mı? Tabii ki Ladinler birbirine daha yakın akraba olur. Dolayısıyla biz birinci isimlere bakacağız. Tabii dikkate alacağımız noktalardan biri de şu. Pise orientalis ve Pise excelsa Bunlar aynı tür değil. Bakın bu hatayı da soru çözerken yapıyorsunuz. Bunlar aynı cinsin, Pise cinsinin iki farklı türüdür. Kim aynı türdür? Mesela Pise excelsa ile kim aynı türdür? Pise excelsa. Bunlar aynı türdür. Pise excelsa, Pise orientalis'ten farklı bir türdür. Yine buraya dikkat etmenizde fayda var. Arkadaşlar şimdi sistematik kategorilere gelelim. 7 tane bilmemiz gereken sistematik kategori var. Küçükten büyüğe doğru. En küçüğü tür, en büyüğü alem. Tür, cins, familya, takım, sınıf, şube, alem. Ha bunu nasıl ezberlettiler sizi? Türkiye Cumhuriyeti futbol takımı sahada şut attı şeklinde ezberlettiler. Tabi burada tür iki isimle isimlendirilirken diğer kategoriler tek isimle isimlendirilir. Sadece burada tür iki isimle isimlendiriliyor. Peki büyük bir kategoriden küçük bir kategoriye doğru gidildikçe, yani alemden türe doğru gidildikçe, büyükten küçük bir yere gittiğimiz zaman o zaman canlı sayısı azalır. Farklılıklar azalır. Çeşitlilik azalır. Protein benzerliği, küçük alanlardaki benzerlikler daha fazladır. Ortak gen sayısı, diğer benzerlikler, köken birliği giderek artmaktadır. Evet, son noktayı koyalım. Takımları aynı olan A ve B canlılarının diyor arkadaşlar. Hangi sistematik kategorileri aynıdır? Şimdi bakın, türler birleşerek cinsleri meydana getirir. O zaman tür cinsin alt kümesi. Cins ve tür familyanın alt kümesi. Tür, cins ve familya takımın bir alt kümesi. Diğerleri sınıfın bir alt kümesi. Tür, cins, familya, takım, sınıf şubenin bir alt kümesi ve tamamı alemin bir alt kümesi. Şimdi matematikte alt küme olayını biliyoruz. Ve ne diyor soru? Takımları aynı olan, yani şurası. A ve B canlılarının takımları aynı. O zaman bu takım aynı zamanda sınıfın içinde. Bakın sınıf takımı kapsıyor. Şube, sınıf ve takımı, alem, şube, sınıf ve takımı kapsıyor. O zaman A ve B otomatik olarak aynı takımda olan bu canlılar otomatik olarak aynı sınıfta, aynı şubede ve aynı alemde yer almış oluyorlar. Dolayısıyla iki canlı nerede beraberlerse üst kategorileri kesinlikle aynıdır. Mesela cinsleri aynı olsaydı familya, takım, sınıf, şube ve alemleri kesin aynı olacaktı. Sınıfları aynı olsaydı şube ve alemleri aynı olacaktı. Yani yukarısı aynı, alt taraf aynı ya da farklı.
Evet arkadaşlar, burada sınıflandırma bir konumuzun konu kısmını bitirdik. Bir sonraki videomuzda ise örnek sorular üzerinden konuyu pekiştirmeye çalışacağız. Şimdilik hoşça kalın.